Yaklaşık 15 dakika havada kalabilen bir hava aracımız. Evet, şu anda 3 metrede irtifa. Evet, şu anda gördüğünüz gibi farklı açılardan Sakarya Kent Meydanı'nı görüntü alıyoruz. Burada teşrif etmiş bulunuyorlar. Kendisine hoş geldin diyoruz Türk Hava Kurumu ve Türk Hava Kurumu Üniversitesi olarak.
Böyle öyle söylüyor. Valiyi ben hayatta bu havada uçurmam dedi.
Nedir şimdi programda?
Hazırlamışsınız. Evet, kabul ederseniz.
Arzu ederseniz efendim standımızda.
Başkanım.
Teşekkür ederim. Başkanım. Şöyle.
Ama
Şapkaları geri almıyoruz.